Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün Mardin'deyiz. Mardin'de sizler için bir günde ne yenir adlı bir video hazırlayacağız. Bugün sizlere sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, tatlı, aklına ne geliyorsa hepsi bu videoda olacak. Eğer Mardin'e gezmeye gelecek olursanız bu videoyu sakın izlemeden gelmeyin, yoksa pişman olursunuz. Eğer hazırsanız çok güzel bir video geliyor efendim. Hadi başlayalım. Hepsi bize böyle önümüze kattın ama ne olduğunu bilmiyoruz. Bize kısa bir şekilde anlatma imkan var mı abi?
Şimdi menemenimiz, kavurmalı yumurta, pekmezli yumurta, Mardin'de vazgeçilmez.
Kavurmalı yumurta. Bu pekmezli yumurta.
Patlıcan sosu, domates salatamız, köy peyniri, ezme peynir, tarato, bunu yoğurt tahin tuzla yapıyoruz.
Bunu.
Bunu yoğurt tahin tuz. Bu nane peynir.
Nane peynir.
Evet, tereyağı, reçel, bal, peynir helvası, hoşmeri de diyorlar bunun için.
Mardin'e özgü mü abi o?
Genelde Trakya bölgesinde var ama burada kadayıf kırıntısıyla yaptığı için Mardin'e özgü bir şey.
He. He.
Tahin, gül reçeli, ayva reçeli, zeytin salatası.
Reçeller. Bu kaç kişilik abi?
Bu şu an 2 kişilik.
2 kişilik.
Evet.
Böyle bir servis ne kadar abi?
Böyle bir servisimiz, çay ve en sonunda kahve ikramımız 80 lira.
80 TL.
Doğrudur.
Böyle iki kişi gelirse böyle, aslında burası 3 kişi de yiyebilir de.
Bunu 4 kişi de doyabilir.
<laughs> 4 kişi de yiyebilir abi. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın abi. Allah razı olsun. Evet sevgili dostlar, Mardin'e gelmişken böyle güzel bir kahvaltıya başlamak istedik. Hem kahvaltımızı iyi yapalım hem de güzel bir manzara keyfi eşliğinde güzel bir kahvaltıyla böyle güne başlamak istiyoruz. Ve biz şimdiden başlayalım çünkü ancak bitiririz diyeyim, öyle diyeyim. Bizlere afiyet olsun, sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdi geldik Mardin'in kendi yöresel tatlısına. Yöresel tatlısını tatmak için de bize şu mekanı tavsiye ettiler. Hazırsanız gelin birlikte başlayalım.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin abi?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Abi dediler ki Mardin'in yöresel tatlısı varmış. Bir bize tanıtma, gösterme imkanı var mı abi? Tamam abi.
Mardin geleneksel tatlısıdır.
Evet.
Tatlımız. İçinde herhangi bir katkı maddesi ya da şeker ilavesi yoktur.
Neyden yapılıyor abi? İçinde ne var şu anda?
Mardin'e ait mazluna üzümü vardır. Mardin'de yetişen bir cins üzümdür.
Tamam.
Onun şiresiyle hazırladığımız %100 doğal tatlımızdır. Mardin'de her sene Ekim ayında bu tatlı adında şenlikler düzenlenir.
Sen aynı zamanda kahve mi satıyorsun abi?
Yöresel kahve çeşitlerimiz var.
Tatlı da satıyorsun.
Tatlı bir de kahve üzerine eskiden beri bu işi yapıyoruz.
Bunun böyle bir tane tadımı şöyle ne kadar porsiyon abi?
9 TL.
9 lira değil mi abi?
Evet.
Tamam. O zaman biz bir tane tadına bakalım abi.
Tabii ki.
Olur mu? Eyvallah, teşekkür ederim.
Tavsiye ediyoruz. Reyhan şerbetiyle tatlı çok güzel olur.
Reyhan şerbetli tatlı.
Reyhan şerbeti.
Reyhan şerbetli tadı güzelmiş bu arada. Şimdi ben farklı bir tat. Yani tahin helvası gibi düşündüm ama farklı.
Bu Mardin'in geleneksel yöresel tek tatlısıdır. Mardin'e ait.
Hafif bir tatlı ama ha.
%100 doğaldır. Rahatlıkla çocukların da rahatlıkla yiyebileceği, içinde şeker olmayan, katkı maddesi olmayan, tadını kendi üzümün şekerinden almaktadır.
Şimdi sıra geldi öğle yemeğine. Öğle yemeği yemek için de Mardin'in yöresel yemeklerini tadacağımız bir mekana geldim. Hazırsanız gidelim o zaman.
Geldiniz efendim, buyurun.
Şimdi Mardin yöresel yemekleri nelerdir? Bize bir gösterme imkanı var mı?
Mardin yöresel yemeğinin içinde şöyle içli köftemiz var bizim.
Evet, ne var abi? Muskalı içli köfte.
İçli köfte, evet.
Tamam.
Bu bizim sembusek dediğimiz kapalı lahmacun.
Kapalı lahmacun.
Şöyle etli ekmeğimiz var içinde.
Etli ekmek var.
Etli ekmek. Böyle bir şiş Mardin kebabımız var içinde.
Taban içinde.
Tabağın içinde.
Az kaburga var.
Heh, tabağın içinde. Bir de bir az güveç var.
Taban içinde. Az güveç var.
6 çeşit bir tabakta oluyor o zaman.
6 çeşit bir tabakta Mardin yöresel yemeklerimiz.
Bir tabakta oluyor. Mardin yöresel, evet.
O zaman biz oturalım, seni bekleyelim ustam.
Buyurun başım üstüne.
Tamam.
Mardin tabağını hazırlıyoruz şu an. Az güveci bıraktık biz efendim şöyle. Şöyle sembusek dediğimiz kapalı lahmacun. Şöyle etli ekmek. Şöyle bir şiş Mardin kebabımız var. Şöyle de bir içli köfte var. Mardin'e özel. Şöyle Mardin tabağımız efendim. Bir de üstüne biraz badem bırakıyoruz.
Eyvallah.
Tekrar hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ettik. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Mardin kebabımızın özelliği bıçak kıymasıdır. Zırh kebabı.
Bıçak mesela.
İçinde sebze baharatlarımız da var.
Evet.
Tamamen zırhla geçilmiş. Mardin yöresel yemeklerinden sembusek dediğimiz kapalı lahmacuna hitap ediyor. İçli köftemiz, fırın güveç ve etli ekmek.
Böyle bir tabak ne kadar tek kişi?
İçeceğiyle beraber 45 lira. Sadece böyle mezelerimiz çiğ köfte ikramdır.
Evet.
Ayranla suyla beraber 45 lira. Sade tabak 40 lira.
45 lira. Şimdi önce bir pilavın tadına bakalım.
Fırın güveç. Fırın güveç 10 numara. Şimdi Mardin kebabının usulü ben size bir şey söyleyeyim mi? Yuvarlaktır. Tamam mı? İçinde bir de maydanoz var. Bir de dağılıyor böyle. Hafif böyle. Burası Kız Meslek Lisesi diye geçiyor. Mardin'in manzarasını görmek isterseniz burayı görmeniz lazım. Gel Apo. Sabah kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Maşallah. Her şey var.
Her şey var Mardin'de. Ne isterseniz. Evet, kahve de var, çerez de var. Yöresel ürünler var. Mardin'e özgü.
Yöresel ürünler hangisi gösterme imkanınız var mı? Mardin'e özel.
Evet.
Kelebek diyorlar buna.
Evet, doğrudur.
Değil mi?
Evet.
Bir de pestil var. Muska şeklinde.
Fıstık. Evet, fıstık var. İşte cevizli pestil var.
Fiyatı ne kadar onun kilosu?
Bunun kilosu 45 lira.
45 lira. Mardin'e özgü. Mardin'e gelecek olan adam ne alsın sizden?
Badem şekeri, menengiç kahvesi
Heh, badem şekeri. Bu şekerin kilosu ne kadar?
50 liradır.
50 lira değil mi?
Evet.
Evet sevgili dostlar, Mardin gezimizin son durağımıza geldik. Sizleri Kebapçı Yusuf'a getirdim. Burada hem Mardin kebabını hem de fıstıklı ve bir de cevizli kebap yaptığını söylediler. Bunları sizlere göstermeye çalışacağız. Son durağımız Kebapçı Yusuf. Hadi gelin başlayalım.
Mardin kebabı yapıyoruz, bıçak kıyması. Bunlar hepsi sinirlik arındırılmış, kuyruk yağıyla beraber sabah doğranır bu et, bıçak kıyması. Bizde önceden şişe vurulmuş kebap yok. Hemen anında saplanıp pişiriliyor.
Hangisi fıstıklı, hangisi cevizli, hangisi Mardin?
Şimdi Mardin kebabı ha bu kırmızı olan.
Mardin kebabı bu olan.
Aynen, aynen evet.
Tamam, tamam.
Fıstıklısı olan bu renginden beri fıstık yeşili.
Fıstık var, tamam.
Evet.
Bunu.
Bunun içinde de ceviz var.
Peki ustam ben sana şöyle söyleyeyim. Adana kebabı ile Mardin kebabı arasındaki fark nedir? Bana anlatır mısın?
Fark nedir? Bu kuzuyla dana etinden karışık ve bunun sinirinden ayrılmış.
He.
Bu bıçakla doğranması. Tek farkı budur. Evet.
Peki buraya gelecek olan misafirlerimiz fiyat öğrenmek istese bir porsiyon.
Bir porsiyon kebap 30 lira. Ayran, kola, şalgam suyu her neyse suyla beraber 6,5 lira.
Evet. Evet.
Toplamda 36,5 lira.
Peki bu
Normal Mardin kebabı. Bu 1,5.
bir porsiyona şu ikisi geliyor değil mi?
Evet. Bir porsiyon iki şiş.
İki şiş geliyor.
Bunun fıstıklısı olursa 38 lira.
Evet.
Cevizlisi olursa 33, 35 lira.
Evet.
İçecek hariç.
Evet.
İşte ayağında ekstra böyle salataları geliyor.
Evet.
Bunlar ikram.
Biz bunun tadına bakalım.
Buyurun, afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun ustam.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Abdullah, bu Mardin kebabı dağılıyor resmen böyle. Bak görsen bıçak olduğu için dağılıyor böyle. Güzel. Bu da fıstıklı herhalde. Şu. <laughs> Farklı bir tadı. <laughs> İçinde fıstık. Şu fıstıklıdır, o cevizliydi. Baksana abi gel. Kebabın içinde fıstık var. Bak. Gördün mü? İnan lokum gibi dağılıyor. Yemin ederim sana. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka Mardin'deyseniz mutlaka gelip tatmanızı tavsiye ediyorum yani. Çok beğendim. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlere Mardin'de bir günde ne yenir videoyu hazırlamaya çalıştık. Elimizden geldiğince sizlere farklı mekanları göstermeye çalıştık. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa lütfen yorumlar kısmına yazarsanız mutlu oluruz. Bu tarz videoların daha çok gelebilmesi için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Abone oldukça biz bu tarz videoların devamını daha çok getireceğiz. O yüzden desteklerinizi esirgemezseniz seviniriz. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.